Beş tane ya maşallah.
Bak bu inanılmaz bir ceviz. Ee, Oğuzlar cevizinin, Oğuzlar yetmiş yedinin e, yeni bir versiyonuyla karşı karşıyayız. Ee,
Oğuzlar yetmiş sekizi ben buldum. <laughs>
e, sevgili izleyiciler, burada e, normalde burada en fazla dört beş tane olması lazımdı. Bak sayırsak şunu say.
Tabii Necmi abi.
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir, on üç, on beş, on yedi, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı adet. İnanılmaz bir e, mutasyonla, büyük ihtimal herhalde mutasyonla bu hale gelmiş e, tahmin ediyoruz.
Çok içlik oğlumsun burada la.
Gel gel akraba.
E, bunun bir de verim zamanında ayrıca bunun meyvelerini de bakıp kontrol edeceğiz.
Sen daha sen gel sen gel gel.
Şimdilik böyle Chandler yanında halt etmiş.
Gel sen. Gel. Sen daha bu cevizleri soğuk bir gel.
Maşallah maşallah.
Görüyor musun? Oğuzlar da görmemişsindir daha böyle bir şey.
Yok.
Maşallah diye.
Maşallah kardeşim bir yerde bin keremde.
<laughs>
Bir bak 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 sevgili izleyiciler, bakın bakın. Bir de deminden resmini çekmiştik. Ee, <clears throat>
Tırtıl gibi aynı ya.
Maşallah.
tırtıl gibi mübarek ya, tırtıl gibi.
Evet aynen.
Öncü Ceviz Çiftliği Oğuzlar yetmiş yedinin Avşaroğulları'nın e, sahibi de kendisi de burada gördüğünüz bu Tuncay Avşar kardeşimizin e, sırf bana gösterdi bu böyle bir şeyi paylaştı.
Cevizci Tuncay Avşar. Evet.
Yukarı doğru aynı.
Maşallah diyoruz.
Yani hep böyle Necmi abi cevizler de biraz daha tabii soğuk vurdu da soğuk vurmanın daha da iyi olması lazımdı.
Evet. Al, biraz da sen şey yap bakalım şu şeyi.
Ver Necmi abi.
Bakın. O şeye tekrar gidelim, o arkaya doğru.
Ya yani dallarda da tabii böyle de daha e, yeni olduğundan meyvenin daha irileşmedi. Meyve de irileşince daha iyi olur yani inşallah.
Yani diyecek bir şey yok. İşte Oğuzlar yetmiş sekiz diyelim artık buna.
Yani burası da tabii
yetmiş yediden daha üstün bir mutasyon e, çeşidi.
evet Avşaroğlu Ceviz Çiftliğindeyiz.
Çiftliği.
İyi günler.
İsmailköy'deyiz Çorum'da.
Evet.
Ve bundan e, çoğaltacağız inşallah bundan sonraki cevizlerimizi de.
Soğukta soğuk olur mu?
Bunlar da biraz işte Oğuzlar gibi oluyor bu cevizler. Biraz hep bir yandan.
Ama çok iş var burada ya.
Akraba burada gidiyorum ya.
Binaları eklemez çocuğu. Ya sonra götürüyor, götürüyor ya.